Aa, bir küçücük tavşancık girmiş içeriye. Karamel, gördün mü? Aa, yakala tavşan yakala. Av köpeği. Av köpeği tavşan avında. <laughs> Evet. Aferin oğlum, tut tavşanı getir. <laughs> Eyvah. Tavşan kaçıyor. Tavşan kaç, tavşan kaç. Evet, av köpeğimizi eğitiyoruz. Tavşan avına çıkaracağız. Hayatta çıkartmayız biz, hayvanları çok severiz. Hiçbir hayvanın avlanmasına gönlümüz razı değil. <laughs> Fakat av köpeği olmayı istedi, denemek istedi. Ona da böyle bir deneyim yaşatıyoruz. Kaç tavşan? <laughs> Aa, tavşan kaç, kaç, kaç. Tavşan kaç, kaç, kaç. <laughs> Kuyruğunu ver bakalım ne yapacak. Şşt, av köpeği. İlgisini kaybetti av köpeği, tavşanla hiç ilgilenmiyor. Şşt, av köpeği. Tavşan kaçtı be. Haberin yok. Ha? Yakala kuyruğundan. Yakala kuyruğundan. Bakayım tavşana. Tavşan. Tavşan. Ay çok tatlı bir tavşancık. Biraz da şımarık. Tut. Tut oğlum. Tut oğlum.